Yalanlar içinde yaşıyoruz şu hayatta. Aslında yaşadığımız tek şey yalan. Yalanlarla sevip yalanlarla büyüyoruz. Kimse gerçek yüzünü göstermiyor. Kimse kimsenin gerçek yüzünü görmüyor. Aynaya bakanlar kendini tanımıyor. Böyle bir şey işte yalanlar içinde yaşamak. Kendinden gittikçe uzaklaşmak. Hayatta iki çizgi var aslında. Doğru ve yalan diye. Yalanlar içinde kala kala bu iki çizginin olduğunu unuttuk. Evin kapısından çıkarken hep bir maske taktık. İnsanlara gösterdiğimiz sadece bir maskeydi. Gerçek yüzümüzü bizler de unuttuk. Önceden yalan söyleyenin yüzünden anlaşılırdı. Peki ya şimdi? Hangi yüzünden neyi nasıl anlayabilirsin ki? Herkes gerçek yüzünü içine hapsetmiş, dışarı çıkmasını istememiş. İnsanlar neden hayal kurar bilir misin? Gerçeğe başka nasıl yakınlaşabilirsin? Gerçeği sadece orada görebilirsin. Orada. Hayallerde. Ya da bir filmde veya bir romanda. Adam gibi gerçeklere hasret kaldık aslında. Yalanlar biriktiriyorduk. Sadece yalanlarla yarışıyorduk. Kim daha fazla yalan söyleyebilir veya kim daha iyi yalan söyleyebilir diye. Bütün iddialaşmalarımız yenmekti aslında. Yanmaktı. Ateşe koşmaktı delicesine. Yalanlar içinde bir yerlere saklanmak, gizlenmekti. Ardına saklanmaktı. Göz göre göre yok olmaktı. Göz göre göre kaybolmaktı. Susmaktı. Ve artık susuyorum. Şimdi susma zamanı. Şimdi susma zamanı.